Destilasyon konusu damıtmada olarak karşımıza çıkabilir. Farklı farklı türleri var. Destilasyon deyince karışımları <clears throat> masum gözüküyor değil mi?
Hı hı.
Gözüküyor hocam.
Tamam. Karışımları teşkil eden maddeleri kaynama noktası farkından faydalanarak buhar fazına geçirip yoğunlaştırmak suretiyle teker teker geri kazanma işlemine biz destilasyon diyoruz. Burada biz neleri ayırıyoruz? Bir kere bizim homojen karışımımız olması lazım. Sıvı sıvı karışımlar oluyor. Neyden faydalanıyoruz? Kaynama noktaları farkından faydalanıyoruz. Kaynama noktası düşük olan daha hızlı buharlaşıyor. Temel olarak türleri var. Birazdan su buharına girince biraz farklılıklar olacak ama temel olarak kaynama noktası düşük olan hızlı buharlaşıyor. Hızlı buharlaşan ilk başa alıyoruz. Daha sonraki yüksek kaynama noktalı olan daha sonra geliyor. Onu da daha sonra alıyoruz ve birbirinden ayırıyoruz. Tabii bu kadar anlattığımız kadar da basit değil. <coughs> Tabii burada kolay buharlaşanlar var. Nedir? 100-150 derece falan. Onları rahat yapıyoruz ama 200-250 dereceler var ki onlar aslında biraz zor oluyor. O zaman da vakum destilasyon dediğimiz dış basıncı düşürmeye dayalı bir destilasyon sistemi kurmamız gerekiyor. Biliyorsunuz kaynama olayı, dış basıncı yakalama durumu. Onunla ilgili slaytımız var. Oraya gelince anlatalım. Baktığımızda birçok uygulaması var. Bir kere su saflaştırma değil mi? Destilasyon sistemleri var laboratuvarımızda. Su saflaştırmaları. Petrokimyada uzun uzun zincir kuleler vardır. Destilasyon kuleleri. Burada işte biz gazı, benzini, dizeli, uçak yakıtını, işte zifti, parafini ayırıyoruz. 40 ile 5 karbon arasında birçok hidrokarbon var. Burada da fraksiyon destilasyon dediğimiz bir sistemle ayrım yapıyoruz. Onun dışında gıda endüstrisinde kullanıyoruz. Uçucu yağları elde etmek için değil mi? Limon yağı elde edeceğiz mesela. Ya da nane, lavanta var. Şimdi Türkiye'de de meşhur oldu. Her yere lavanta ekiyorlar. Bunların yağlarını, bu koku veren esanslarını ya da aromatik sularını biz destile ediyoruz. Aromatik sular su kısmında kalıyor. İşte yağlar yağ fazına ayrılıyor. Bunları biz kullanıyoruz. İşte yine sıvı veya katı yağların arzu edilmeyen kokularını arındırmak için yine destilasyondan faydalanılabilir. Bunu çeşitlendirilebilir. Sizin de bildikleriniz vardır illaki. Bu yine biraz daha ilginiz varsa biraz daha araştırıp üstüne bilgiler ekleyebilirsiniz. Tabii kaynama noktası farkı dedik. Buhar basıncının dış atmosfer basıncına eşit olduğu noktada kaynama oluyor. Evet. Her maddenin farklı kaynama noktası olabilir. Ayırt edici bir özelliktir aslında ama tam da değildir. Moleküler arası etkileşimler zayıfsa kaynama noktası düşük oluyor. Eğer moleküler arası kuvvetler büyükse kaynama noktası yüksek oluyor. Molekül ağırlığının da burada etkisi olabilir. Yüksek molekül ağırlıklar genel anlamda daha zor kaynarlar. Burada şunu da söylemek lazım. Buhar basıncı düşük kaynama noktalarda yüksektir. Yüksek kaynama noktalarda düşüktür. Bu ekstradan söylenmesi gereken bir konudur burada. Tabi buharlaşma her sıcaklıkta olabilir. Bu bizim için önemli. Ama kaynama noktasına geldiğinde bu buharlaşma hızlanacaktır. Gaz fazına geçiş hızlanacaktır ve buna bağlı olarak da tabi burada kaynama noktasına gelince daha fazla gaz fazına geçiş ve daha fazla buhar basıncı üretilmiş olacaktır. Dış basınç yakalanmayla beraber kaynama gerçekleşecektir diyelim. Evet, her sıcaklıkta buharlaşma olur ama dış basınç yakalandığında, kaynama olduğunda, yani yüksek sıcaklıklara çıkıldığında bir nevi çok daha fazla buharlaşma olacaktır. Daha fazla gaz fazına geçişler olacaktır. Bizim işte buradaki temel yaklaşımımız kaynama noktasına geldiğinde malzeme daha fazla buharlaşması, diğer malzemenin az buharlaşması ve bundan faydalanarak gaz fazına, işte gaz fazındaki kaynama noktası düşük olan maddenin konsantrasyonunun arttırılması mantığıyla yaklaşıyoruz. Detayları daha sonra vereceğiz. Destilasyon türleri, bu bizim için şu ana kadar ki konu içerisinde en önemli kısım. Farklı farklı türlerimiz var. Basit destilasyon dediğimiz sıradan bir destilasyon. Adi destilasyon, adi damıtma, damıtma diye geçebilir. Fraksiyonlu, bu önemli bir destilasyon türü. Fraksiyon destilasyon var. Burada bir kolon takıyoruz. Vakumlu destilasyon var. Dış basıncı düşürüyoruz. Dış basınç düşünce daha düşük kaynama sıcaklığına sahip olacaklar. Çünkü atmosfer basıncına eşit olduğunda kaynama oluyordu. Evet, basıncı düşürürsek bu malzemeler daha düşük sıcaklıklarda kaynayacak. Kısa yollu destilasyon dediğimiz küçük miktarların destile edilmesiyle ilgili bir sistem var. Bu bir yöntem değil. Esasen buhar destilasyonu buraya katılabilir tam olarak yöntem olarak. Kısa yolluyu burada almayabiliriz. Yani temel olarak literatüre baktığınızda 4 tür destilasyon var. Kısa yollu destilasyonu buraya almıyoruz. Buhar destilasyonuna içini bu şey içerisine katabiliriz. Basit destilasyona baktığımızda genel anlamda 80 derece, en az 80 derece fark olan iki sıvının ayrılmasını ya da katı sıvı da olabilir ama temel anlamda iki sıvı bu destilasyonlarda kullanılan mantık buharlaştırma işlemi olur diğer türlü. 80 derece en az varsa fark veya bu bazı kaynaklarda 100 de olabilir. Bu zaman basit destilasyon yapıyoruz. Eğer bu kaynama noktası farkı 80 dereceden azsa Bunların ayrımının imkanı olmuyor arkadaşlar. Bunu daha sonra yine anlatacağız. Çünkü az demin de anlattık. Buharlaşma her sıcaklıkta oluyor. Biz %90'lık bir karışımı %95 yapabiliriz, %97 yapabiliriz ama %100 yapamayacağız. Çünkü diğer madde de buharlaşıyor. O zaman biz fraksiyon kolonunu kullanırsak, bunun detaylarını anlatacağız. PDF'lerini de yollamıştık zaten belki baktıysanız. O zaman ne oluyor? Biz saflaştırma adımını daha doğru yapabiliyoruz. Tabi burada fraksiyonun kolonun uzunluğu, içeriği bunlar önemli. Onları geleceğiz. Vakum destilasyonuna geldiğimizde düşük basınç yapıyoruz. Kaynama noktası yüksek olan malzemeler ya da 100 derecenin üstünde bozunan, genelde bu vakum destilasyonları düşük sıcaklıklarda 20-30 dereceler, 40 dereceler, 50 derecelere vakumun gücüyle orantılı olarak düşüyor. Bunlar nerede kullanılır? Yine ilerleyen şeylerde olacak. Kaynama noktası yüksek maddelerin destilasyonunda, bozunan maddelerin destilasyonunda yapılıyor. Kısa yol destilasyon düşük miktarlarda olan malzemelerin destilasyonu için özel aparatlar var. Temel olarak basit. Buhar destilasyonu yine vakum destilasyonuna benziyor. Burada <clears throat> trik nokta su ve suyla karışmayan bir sıvının ayrımı burada buhar destilasyonu için geçerli. Burada Rault yasasından farklılaşma var. O farklılaşmadan kaynaklı onları anlatacağız. Bir avantajımız var. Bu buhar destilasyonunda 100 dereceden düşük sıcaklıklarda destilasyon sağlanıyor ve böylelikle malzemeler daha rahat bir şekilde destile ediliyor <coughs> bozulmadan ve yüksek sıcaklık gerekiyorsa, yani kaynama noktaları yüksekse bu yöntemle düşürmesi sağlanıyor. İşte bu <coughs> buhar destilasyonu birçok bu bitki özütlerinin, işte yağlarının elde edilmesinde sıklıkla kullanılan yöntem. Bununla ilgili birçok video var. İngilizce oluyor genelde ama Türkçe'de birkaç video olacağını düşünüyorum. Ben onları ekleyeceğim. Türkçe olarak da seslendiririm bazılarını. Onları da daha sonra bakarsınız. Evet, basit destilasyonla başlıyoruz. Ne demiştik? 80 dereceden daha fazla olacak ya da 100 dereceden daha fazla olursa biz bunu kullanabiliyoruz. Bu yöntemle %100 saflaştırma, basit destilasyonla %100 saflaştırma diye bir şey olmuyor. Çünkü her sıcaklıkta buharlaşma var. Bu buharlaşma her sıcaklıkta olduğu için saf ürün elde etmemiz, %100 saflıkta ürün elde etmemiz imkansız. Bunun mantığını ilerleyen kısımlarda da aktaracağız. Bunu bilmemiz gerekiyor. Basit destilasyon yaptım. O süper saflaştırdım diye bir şey yok. Tamam. <clears throat> Ama eğer birkaç kere destilasyon sistemini kurarsak, yani destile ettik, topladık, bir daha destile ettik falan, bunu birkaç kere yaparsak bunu sağlama ihtimalimiz var. Bir de ayrılabilir. %4 ne yaparsanız yapın destile yöntemiyle ayıramazsınız. Bunu kurutucu anlatmıştık sizlere bunu. Kurutma sistemleriyle bu %4'lük su nem kısmını alabilirsiniz ve böylelikle de %100'lük etanol elde edebilirsiniz. Bu sadece etanol değil, anizotropik karışımlar listelerini internette bulabilirsiniz. Bunu söylemiş olalım. Kaynama eğrisi bu sıcaklığa geldiğinde, şurası sıcaklık olduğunu düşünürsek içerikleri değişiyor. Yüzde işte A burada %100 iken B üstteki çizgi, alt tarafı da sıvı fazı bileşimi oluyor. Şuradaki eğri bizim sıvı fazdaki bileşimleri gösteriyor. Yani ben şuradan bir nokta seçtiğimde, X noktası seçtiğimde bu noktada kaynama noktasında şuradaki eğri bizim sıvılarımızın oranını gösteriyor. Şu üstteki de gaz fazındaki oranı gösteriyor. Şimdi %25 ile 75 kaynadığı noktada sıvı sıvı faza baktığımızda sıvı sıvı fazının %25'i %75 olduğunu, 10 dakika sonra kesilecek, tekrardan başlayacağız. %25'e 75 olduğunu, buradan yatay bir çizgi çizdiğimizde bu B noktasına geldiğimizde bunun gaz fazındaki bileşim olduğunu, yani gaz fazında %74 A, %26 B olduğunu görüyoruz. Bu teorik tabaka sayısını veren bir şey. Bu buraya geleceğiz. Şimdi Rault yasası bize diyor ki herhangi bir sıcaklıkta 30 derecede diyelim saf sıvının buhar basıncı ile onun mol kesrinin çarpımı ile diğer malzeme, iki bileşenli dersek, diğer malzemelerin saf haldeki buhar basıncı ile onun mol kesri, ortamda bulunduğu karışım mol kesrinin çarpımının toplamı toplam basıncını verir. Bu basınç, değil mi? Bu basınç işte 760 mm civa olursa kaynama noktası olur ve bu şekilde kaynar. Bizim içeriğimiz bakın şuradan şuraya doğru değiştikçe ne oluyor? Kaynama noktaları burada değişmeye uğruyor ve içeriğimizde buna bağlı olarak da tabii içerik değişmeyle beraber kaynama noktalarını gösteren şu eğriydi. Değişiklik gösteriyor. Ama sıvı fazdaki bu oran, bu yatay çizdiğimizde de gaz fazındaki oranı buluyoruz. Temel buradaki değişiklik şuradaki Rault yasasıyla gösteriliyor. Karışımın oranları birbiriyle karışan sıvılar için karışımın oranları değiştikçe tamam, basınçları, toplam basınçları değişecektir ve buna bağlı olarak da kaynama noktalarında da değişiklik olacaktır. Biri düşük sıcaklıkta 760 ml civayı yakalarken, çünkü çarpmayla beraber bunlar değişiklik olacaktır. Biri 70 derecede 760 mm'yi yakalayacaktır. Burası anlaşılıyor mu? Ve bu şekilde kaynama olacaktır.
Şimdi şuna bakmak istiyorum. Şimdi şu sıcaklığa geldiğimizde, şu sıcaklıktan yukarı çıktığımızda %50 %50 gibi düşünelim sıvı fazla. Ama bu sıcaklık düşük bir sıcaklık, gördüğünüz gibi burası düşük, burası yüksek bir sıcaklık. Buradan yatay çizdiğimde buhar fazına baktığımda düşük sıcaklıkta, burası önemli daha iyi anlaşılması için, düşük sıcaklıkta A ile buhar fazı daha fazla doymuş, B ile az doymuş. A burada %80 civarı, %90 civarı iken B nedir? %10 civarı oluyor. Çünkü B burada fazla. Eğer sıcaklığı yükseltirsem, bu tarafa doğru gelirsem, yani şuralara geldim. İşte buralar nedir? İşte 80-90 diyelim. 80-90 noktasına geldiğimde nedir? A sıvı fazla az, B fazla oluyor. Ama ne oluyor? Gaz fazına geçtiğimizde A fazı buradaki fazla, A daha fazla. Sıcaklık yükselince A'nın oranı azalıyor, B artmaya başlıyor. Tamam. Destilasyonun tüm mantığı da burada gizli. Düşük sıcaklıkta ilk baş kaynayan malzemeler buhar fazına çıkıyor. Yüksek sıcaklığa gelirsek bu karışımda bu sefer A'nın oranı azalıyor, B artmaya başlıyor. Bizim o yüzden destilasyonda ısıyı çok güzel vermemiz lazım. Burası anlaşıldı mı? Geçiyorum.
Anlaşıldı hocam.
Tamam. Düşük sıcaklıkta olan bu grafiğe göre sıvı fazda değil gaz fazında düşük sıcaklıkta kaynama noktası düşük olan maddenin miktarı daha fazla oluyor.
Anlaşıldı hocam.
Yüksek sıcaklığa gidince A'nın miktarı kaynama noktası düşük olduğu için A'nın miktarı <clears throat> daha azalıyor B'ye göre. B daha artmaya başlıyor. Çünkü enerji B'nin de buharlaşması için gidiyor diyelim. Şimdi biz bir burada fraksiyon kolonu var, tamam mı? Şimdi fraksiyon konusuna gelince daha iyi anlaşılacaktır ama ısıtmaya başladık. Buradan buharlaşmaya başlıyor. Buharlaşınca şu dışarıdan bir soğuk yiyor. Soğuk yiyince buralar sıcakken yukarı doğru gidince soğumaya başlıyor. Sıcakken %80 benzen varmış. Ne oldu? Düşük sıcaklığı olan yüksek sıcaklıkta daha az. Yukarı doğru gidince soğuma var. Soğumaya başlayınca tamam %97 olmaya başlıyor. Çünkü kaynama noktası yüksek olan malzeme yukarı doğru çok tırmanamıyor. Burada iki tane malzeme var. Biri toluen, biri benzen. Tamam mı? Benzenin kaynama noktası düşük, toluenin yüksek. Benzen alt taraflarda sıcak olduğu için ortam, arkadakinin aynısı aslında. Burada da görünüyor. %50 karışımda sıvı fazda ama gaz fazına geldiğimizde Oran düşmeye başlıyor. Sonuç olarak yukarıda daha soğuk olduğu için bu kolon boyunca fraksiyon kısmına gelince yine açıklanacak. Ama yukarı doğru çıkınca sıcaklık azalıyor. Sıcaklık azalmasıyla beraber şuradaki nokta yakalanıyor. Bakın %97'lik olan kısımda işte fraksiyonda %100 benzen olması için şu kısmı bize gösteriyor. Buradaki benzenin %100 olduğu, burada toluenin %100 olduğunu düşünürsek şu nokta yakalandığında bizim yukarıdaki sıcaklıkla ilişkiye baktığımızda ne olmuş oluyor?
İnşallah.
Benzen burada fazla olmuş oluyor. Toluen ise azalmış oluyor. Buradaki %97, %50. Şurada %80 mesela. %80 buhar fazında olması şuradan %50 sıvı sıvı karışımda kaynadığında yana geçtiğimizde aşağı doğru indiğimizde buhar fazındaki miktara bakıyoruz. 80. Bu 80 buraya geliyor. Buradaki 97 ise burada ikinci bir teorik tabaka oluşuyor ve bu yine geliyor %97'ye ulaşıyor. Tamamen sıcaklık değişimi şuradaki grafikte bu sıcaklık değişimiyle sıcaklık düştükçe bizim kaynama noktası düşük olan maddenin yukarı doğru çıkma ihtimali artıyor. Temel olarak bunu burada söylemiş olalım. Tekrar tekrar anlatmış olalım. Şimdi baktığımızda bir soru sormuşuz. Sıcaklıkları 30 derece olan saf eter ve saf asetonun buhar basınçları sırasıyla 646 mm civa ve 283 mm civa olarak verilmektedir. İlk karışım, sıvı karışımında sıvı fazla eterin mol kesiti 0,5. Sıvı fazdaki eterin mol kesiti 0,5. Evet, bizim toplam kısmi basınçlarımızı bulabiliriz. Toplam basıncı bulabiliriz. Neydi? Mol kesiti verilmiş 0,5 ise total mol kesitleri toplam 1'dir. Demek ki ikisi de 0,5'tir. 0,5 çarpı saf haldekinin buhar basıncı 30 derecedeki saf halinin buhar basıncı buysa kısmı basıncı birinci bileşenin yani saf eterin 323 mm civa alıyor. İkincisinin ise 283'tü. 0,5'e çarparsak 142 oluyor. Kısmı basınçlarını bulmuş olduk. Ve bunları toplarsak toplam basıncını, 30 derecelik toplam basıncını bulmuş olduk. Ve sonuç olarak Raoult yasası ile ilgili bir işlem.